Adam var, adam var, adam var.
Ertuğrul, Ertuğrul.
Birini aldım.
Diğeri de taşın arkasında.
Gösterme orada adam, gösterme. Yedi ölmedi.
Nerede o ya? Hadi be. Ay.
Lan 3, 2, 1 çek pimi.
Tamam. Atıyorum.
At. O nasıl bir atlamaydı ya Rabbil alemin.
Kat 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 kat.
Şu an sesini alamıyorum.
O iş bende, merak etme.
Ne sen konuş. <laughs> Zaten sesini ne zaman alsam susarsın.
Kat kat kat. <laughs> Kat kat kat.
Bizim klanda normal şeyler bunlar ya.
Bu arada 705 UC'm var. Bunu <laughs> söylemek geçmek istemiyorum arkadaşlar. Anam adam indi.
Tamam, sıkıntı yok. Tek tek kişi galiba.
Tek görünüyor. O benim ekran gelmedi.
Lan oğlum şu hoplamayı
Ekran gelmedi.
gösterme, orada adam, gösterme. Oha.
Oo. Oo, ho, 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 ho. Sana bir şey söyleyeceğim. İki kişi daha indiler. Ben bir şey bulamadım.
Lan dur. Kaç o zaman, kaç.
O ilerideki evlerde de var. Burası çok sıkışık. Dikkat et.
Adam geliyor.
Arkamızdaki evde de varlar. Ben ateşi yaktım.
Birini düşürdüm.
Belki buradan silah verir bana.
Birini daha düşürdüm.
O M24 verdi. Ne yapacaksam sanki.
Lan ne oluyor? Birini daha düşürdüm. Yardıma gel. Yardıma gel.
Bir tane buldum silah, geliyorum. Geliyorum derken şimdi adamın yanına çıkarım ha.
Lan. Adam geliyor. Adam geliyor.
Bir bot taklidi yapıyor galiba.
Sağımızda gerçek adam var. Güzel, güzel, güzel. Şu taklit yapan bot, bot bu bot. Tamam.
Şunun arkadaşı oluyor.
Bitir onları, bitir, bitir. Bitir, neleri varsa al.
Bu da yanında.
Kaç kilo aldın?
Bir.
Tamam, ben bunu tutuşturdum. Tutuşmayanları tutuştur, hemen hızlı hızlı çıkalım buradan. Eve dikkat edelim. Evin orada halledebilirler bizi. Adam gittiyse eğer oraya gerçekten. Görmedim ama ben.
Gördüm gördüm, ben evin içindeydi ama şu an göremiyorum.
Kırmızı evde mi?
Evet.
Oradalar.
Bak bensiz gitme. Aha fişek buldum yemin ediyorum. Kar 98'de buldum fişekti. Bu maç bizim ya.
Hadi inşallah. 705 UC'mle ilk maçım olacak.
Tam fişeklik bir yer değil ama olsun. Yine de idare eder. Hadi güzel bir silah. AVM alayım. Of AVM M249 var. Lazımsa gel al hemen. Şuraya bir yere yatsana bir iki dakika. Şuraya bakayım nereden sıkıyorlar.
Tamam, ben şu taşın altına yatıyorum.
7 ölmedi. Yemin ediyorum muhteşem bir vuruştu. Bir şey söyleyeyim mi? 3x ile görmeden vurdum adamı. Kesin hile. <laughs>
<laughs> Dikkat et, çok açılma ha. Uzağa gitme.
Hop sıktı. Bir tanesine vurdum. Dikkat et.
Oo.
İki kişiler. Beni kaldırsana.
Dur geliyorum. Bekle bekle bekle.
Çabuk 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 çabuk. Kaldır beni şuraya bir yere yat hemen kayanın oraya.
Marked a location. Tamam. Oh, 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 oh.
Geldi geldi geldi. Kayanın oraya yat.
Kalk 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 kalk. Nerede o piç ya?
Haydi be.
Ya. Adamın aklını alırım alırım.
Yine kalabalık yere iniyorum ha.
Tamam.
Yine elime güzel bir silah geçerse hepsini haşlarım onları.
Oy 95 RP. <laughs> O uzak mı düştük ya?
Oğlum niye bu kadar şeye indim ben? Vallahi yanlış oldu yemin ediyorum. Geri dön. Adamlar indi.
İndiler zaten.
Vallahi sıçtık. Ya nasıl böyle bir hata yaptım ben ya?
Arkasına bakmadan gidiyorlardı.
<laughs> Vallahi ne yapak?
<laughs>
Oraya gittiğimiz anda haşlarlar bizi. Buradan hemen bir silah alıp rushlarız biz orayı. Gerçi oranın lootu daha fazladır ama bize göre.
1-0 yenik başladık şu an.
Niye?
Oğlum hiçbir şeyimiz yok lan.
Ya olsun canım, Allah Allah. Onlar da profesyonel değiller ya. Öyle düşünürsen kaybederiz.
Yani şu oyuna yargı dağıtmaya geldim. Yok ya. <laughs>
Yargı dağıttım deyip bir kill alma sonra. Adamın biri gibi. Evet arkadaşlar, A7 telefonumla yargı dağıtıyorum, bir kill.
Kimmiş o?
Sıçtı.
Evet arkadaşlar, Huawei P30 Lite programı.
Reklam aldın herhalde. Hayır girme benden önce. <laughs> Hiç.
Hemen üst kata koşayım. Fıçı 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 fıçı.
He. Bok var üst katta. <laughs>
Hı.
Bir yakın silah sesi duydum sanki.
Aynen aynen. Harita verdi de. Yön olarak.
Bot öl artık. Biraz mermim falan yok ama gidiyorum ya, gel gidelim. Yapacak bir şey yok.
Yargı dağıtmaya gidiyoruz arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Hı.
Az daha hopla, az daha. Böyle hoplayarak geride kalıyor. <laughs>
<laughs> Desinler kim bu hoplaya hoplaya gelen yiğit. Yiğit kim bu yiğit? Gidiyor gidiyor gidiyor.
Nerede?
Enemies ahead.
Ya benim şu ayarlarımı kim değiştirmiş? Bak o hizada.
Hop tamam gördüm. Dur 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 dur. Gösterme.
Çimlerin arasına oturdum.
Bot gibi usul usul yanaşacağım. Ananı avradını burada. Burada.
Yakmışlar ya tüm yerleri.
Aynen. Ne yapıyorum Ahmetciğim orada?
Günah ya. Niye sen Ahmet'i vuruyorsun?
Lan mermim yok zaten, öl.
İyi şurada ıvır zıvır bir şeyler varmış, onları topladım.
Çantası skinli, öl. Oo, yarısını toplamış lan bu adam buranın. Bir şey lazım mı yiğidim?
Bu kim lan?
He? Ne?
Bağlantısı gitmiş herhalde. Burada kakalak gibi duruyor ayakta.
Nasıl kıydın? Adam geldi, adam geldi.
Oo. Hemen çadıra koşmam lazım. Bana mı sıktı la?
Ay Murad'ım da gitti. Beni görmedi herhalde.
Ay bu kim burada yerde yatıyor?
Dikkat et. Bot mu real mi bilmiyorum ama bir şeyler var burada. Nereden sıkıyor lan bu? Yasemin ayağımın altında ne yapıyor?
Şu silahlarımı değiştiriyorum hemen. Hızlı hızlı bir şekilde.
Oğlum burada bot taklidi yapıyor biri ha. Adam bot mu lan bu?
O kımıl... Oo, burada M24 var, gel.
Lan adam geldi, adam. Dur sessiz. Çadırın arkasında. Çok yakın. Yok, bot mu lan bu? Adam bot değil.
Çok güzel. Bir tane de 4x buldum. Sen onu vur da ben şu uçağı bir yakalamışken gözleyeyim.
Bot.
Attı ama bayağı... Aa, aslında yakın ya. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ya kaldı.
Ertuğrul taşın arkasında.
Nerede?
Bana doğru geliyor.
Bot lan o.
Ne bileyim taşa pusunca.
Nasıl bot lan o?
Bence bu direkt bana sıkıyor.
Ha gördüm. Bot bot.
Ben şu öbürünün çantasına bakmaya gidiyorum. Sen onu hallediver o zaman. Biliyorsun öyle basit şeyler bana çok şey geliyor. Ertuğrul.
Ne oldu? Ne oldu?
Enemies ahead.
He.
Bak orada iki kişi var ha.
Et.
Birini aldım.
Diğeri de taşın arkasında.
Onu da aldım. Başka var mı?
Vallahi ikisini gördüm size koşarken.
Yaklaşıp bakacağım. Gel peşimden.
Dikkat et, vurulmamış olur da sonra.
Oo, 8x dürbün. Ha gidiyor.
Vay anasını arkadaş, ne göz var bende ya.
Ha?
Ne göz var bende, görüyorsun. Elf gibiyim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şahin gibisin ha. Dikkat et, bunların arkadaşı vardır yalnız. Bu tarafa sürünüyordu.
Kartal gibiyim, pençe gibiyim.
Bir enerji falan bassana. Kaç kill yaptın sen?
Bir.
<laughs> Yargı dağıtacağım de.
Hayır, bir şey söyleyeceğim ama.
Tamam anladım.
Nereden baksan sana 5 tane adam gösterdim ya.
Bana gösteriyorsun tamam. Tamam. Sen hemen ne kızıyorsun be? Tamam anladık, bana gösteriyorsun. Allah Allah.
Arkadaşlar, kartal göze ihtiyacınız varsa hemen buradayım. Kartal gibi elf gözlerimle her şeyi görürüm.
Sayende 9 kill yaptım Yasemin. Ve daha şu anda hala 42 kişi var. 40 diyelim. İkisi biziz zaten. Lan araba varmış ya arkamızda.
Adamları şıp şıp
Sen devam et, rezondan çık, ben düşersem kaldırırsın. Ben bir gidip almaya çalışacağım onu.
şıp şıp görüyorum diye inşallah kalkıp da altına. Evet, ile.
Yeni drop buraya bir yere... Ha, karşıda bak, gördün mü?
Aa, karşıda gördüm.
Tamam. Adam var, adam var, adam var.
Ertuğrul, Ertuğrul. İnşallah yavruyu dağıtacağım yani. Dağıtamadım. Git. Şu an çok sinirlendim.
<laughs> Bu tarafta mıydı ya drop? Şu an kestiremedim de.
Aa, duman çıkıyor. Şeyde E75'e doğru git.
E75 mi?
Ne? Aynen bu yönde.
Tamam.
Hafif.
Oğlum bu dumanı ben niye göremedim peki?
Duman aldılar mı? Ne yaptılar? Aa.
Oo, sıkıntılı bir bölge.
İçeri gireyim de kafamdan avlamasın beni.
Çok sıkıntılı bir yer burası.
Bence direkt kilisenin çatısına pusalım.
Kendine hakim ol. AVM. Sever miyiz?
Severim.
Ana bot mu lan bu? Bot. Güle güle. Lan burada bot ne arıyor bu alanda? Şey yaptı herhalde ha, güncelleme yapmadılar ya çoğu. Eksik yerlere bot veriyor herhalde ya.
Belki de.
Aa, drop düşmüş oraya bak, gördün mü?
Marked a location.
Evin arkasında.
Gördüm.
Kimse var mı acaba orada bilmiyorum ki. Araba geliyor drop'a. Pink var araçta ya, vuramadım. Oo, çatışma var orada. Gördüm de görüş açımda değil şu anda.
Şuradaki eve doğru koşuyorum ben.
Yemedi mi o ya onu? Yok artık ya. Dikkat et. Sana mı sıkıyor?
Yok. Dikkat et.
Bot ya. Ulan bu alanda sizin işiniz ne ya bu alanda? Oğlum arkamızda da çatışma var. Arada kalacağız. Çok ortadasın.
Enemies ahead!
Bak senin yanına geliyorum ölme diye.
Bu eve girdiler.
O dropta AVM varsa biraz uğraştırırlar bizi. Bunlar 4 kişi galiba.
Bak şurası.
Enemies ahead!
Onun arkasında bir tanesi.
O
Muhtemelen karşı takımdan.
ağaca mı çık? Ağacın arkasında mı?
Ağacın arkasında. Hı hı.
Dur. Hadi be. Tam sıktım kaçtı biliyor musun? Tamam o gitti. Dur. Ben de arka taraf.
Hadi be. Bayıldım. Bir tane daha sıksan.
Öldürdüm.
Çok iyi.
Bayılttığımı aldım. Çok şanssız bir vuruştu gerçekten.
Ben burayı kesiyorum ama burayı kesiyorum ama şey göremiyorum.
Ha? Bir tane yedi.
Sonrası kolay olur.
Lan.
Onlar nasıl takımdı ya? Vurdular mı o zaman diğerlerini?
Vallahi ben anlamadım hiçbir şey. Bir kişi var. O da DP ile dikkat et. DP sıkarsa sağlam sıkar biliyorsun.
O nerede acaba ama?
Gel ya çıkalım, gel gel gel. Ya o bizi ya biz onu, gel.
Öndeki eve doğru ilerleyelim.
Sen git bir öndeki eve.
Bekleyelim gel.
Sen bir git öndeki eve. Git oraya doğru.
Gidiyorum.
Arkandan sıkarsa en azından ben müdahale edebileyim buradan.
Adam bir de öndeki evden çıksın da sen gör.
O zaman yapacak bir şey yok. Esselatü vessela.
Gideyim şunların çantalarını.
Tamam.
Ertuğ sesi aldım.
Heh. Ciddi misin?
Adam burada.
Ne diyorsun sen ya? Beni koruyabilir misin ben gelene kadar?
Tıpır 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 sesleri geliyor.
Sen orada ses yap.
O şu an zaten göremez.
Sen orada ses yap ama çıkma yukarı. Bomban var mı? Molotof bomba. Bak güzel bir taktik uygulayacağız seninle. Çok güzel bir taktik. Var mı bomban?
Var.
Dur şimdi. Hazır mısın? Pimi çek deyince çek.
Bir saniye. Tamam.
3, 2, 1 çek pimi.
Atıyorum.
At. Ses yok.
Hayır hayır, o yukarıda.
Emin misin?
Eminim, ayak izlerini de gördüm. Tıpır tıpır sesini de aldım.
Evet, üst katta. Sürünüyor.
Şey yapma.
Dur.
<laughs> Tebrik ediyorum Yaz.
Vaha!
Ciddi anlamda çok güzeldi.
Çok iyiydi lan.
6 saniye mi oluyor bu?
Görüyorsun değil mi?
<laughs> İyi, güzeldi.
Görüyorsun çakal.
Senin kaç kill var? <laughs> Ne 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 ne.
Keşke şu an görüntülü çekiyor olsaydı da yüz ifademi görseydiniz.
Dur bakayım, dön bana. Senin kaç kill var? <laughs> Ana, yüzlerin yere mi baktı?
<laughs> Adamın beynini dağıtırım lan.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar elf gözlere ihtiyacınız olursa buradayım.
Hadi lan oradan.
<laughs>